Dökülen duygu ve düşünceleri taşır. Halkın sevincinde, acısında, yasında, kıvancında, yüreğinin bir köşesinde, dilinin ucunda türküler. Öyle söylenir ki her telinden bir mana dökülür. Bazen güldürür, bazen ağlatır. Türkü dinleyen dertten kurtulur. Yüreklere şifa olur, can bulur. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, kıymetli misafirler. Hepiniz sözün ve sanatın büyülü dünyası olan ve bu yıl ikincisi düzenlenen Dilimizin Zenginlikleri Şiir ve Türkü Dinletisi programına hoş geldiniz. Bugün sizlere geçmişten günümüze uzanan ve gönül hanenizi hoş kılacak türkü ve şiirler ile keyifli geçireceğinizi umduğumuz bir akşam sunacağız. Açılışımızı Bülbül Havalanmış türküsü ve eşlikçisi Söyle Bana Hindiba adlı şiiriyle yapmak üzere Nazar Beyaz ve Asmin Güler'i sahneye davet ediyorum.